I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing.
Herkese selam arkadaşlar. Kahramanmaraş'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle oturduğumuz yerden Kahramanmaraş'ı gezeceğiz. Kahramanmaraş'ın Kahramanmaraş Kalesi'ni gezeceğiz. Çok saçma bir cümle oldu ama oldu. Nasılsınız? İyisinizdir. Biz de iyiyiz. Teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi depremler hala oralarda devam ediyor. Kahramanmaraş Kalesi hakkında bir deprem söylentisi yok şu anda. Yıkıldı ya da yıkılmadı, zedelendi ya da zedelenmedi gibi bir şey söylenmemiş. Hemen Kahramanmaraş Kalesi'ni tanıtalım. Belki bakalım biraz da sohbet ederiz. Öyle kapatırız. Tekrar depremzede arkadaşlarımıza geçmiş olsunlarımızı iletelim buradan. Kahramanmaraş Kalesi kent merkezinde yığma tepesinin üstündedir. Günümüze değin birçok onarım geçiren kalenin milattan önce 1. yüzyıl ile milattan sonra 2. yüzyıl arasında yapılmış olacağı düşünülmektedir. 150'ye 75 metre boyutlarında dikdörtgen yakın planlıdır. Eski Eserler ve Müzeler Genel Müdürlüğü duvarları bir bölümünü ve 3 burcu onartılmıştır. Bunlardan bir kalenin eski giriş yapısıdır. Kare planının burcu dış duvarları kesme taşı, iç duvarları ise moloz taştır. Yarıdan çoğu yıkılmış için duvarları iç kapı koridor ile kapı söve yerleri onarılmıştır. Burcun güney yüzünde sivri kemerli çift kanatlı kapı yer alır. Ahşap kapı kanatları kalın saç kaplarından iri başlı çivilerle perçinlenmiştir. Burcun doğusu mazgal deliklidir. İçten haç planlı burç haçın uzun kolu üstünde başka bir kapı ile kaleye açılır. Kale surları içi park olarak düzenlenmiştir. Açık çay bahçeleri, çocuk parkı ve dinlenme mekanları bulunmaktadır. Girişin sol tarafında ise dev bir Atatürk şekilli vardır. Ve geceleri üzerinde ışıklar yanan ve bunun tüm şehri görür. Ayrıca içinde oyun parkı vardır. Yolların kenarlarında ise şehrin eski resimleri bulunmaktadır. Kaleye çıkan yolun başında Açar Hamamı yer almaktadır. Kanuni Sultan Süleyman tarafından kalenin tamir edildiği yıllardan işçilerin kullanımına özel olarak yaptırılan Acar Hamamı önünde yer alan kitabeden hamamları yapılışı tarih olarak 16. yüzyılda belirtilmiştir. Kısa bir söve nedir? Acar Hamamı nedir? Kanuni Sultan Süleyman'ı biliyorsunuzdur zaten, ondan bahsetmem. Kısa bir söveden bahsedelim isterseniz sizlere. Söve, binaların dış cephelerinde bir kapı, pencere ya da girişin yanlarında bulunan ya da çevreleyen yüzeyden dışa doğru çıkıntılı yapı elemanıdır.
Fransızca'da kapı eşiği anlamına gelen seuil kelimesinden Türkçe'ye geçmiştir. Yağmur sularını koruma ya da dekoratif amaçlı kullanılmaktadır. Size biraz da kısaca Acar Kale Hamamı'ndan bahsedelim. Kahramanmaraş'ta Kale Caddesi üzerinde bulunan tarihi bir hamam. Kahramanmaraş merkezinde yer alan Acar Hamamı, Kahramanmaraş Kalesi'ne çıkan yolu başında yer almaktadır. Kanuni Sultan Süleyman tarafından kalenin tamir edildiği yıllarda işçileri kullanımına özel olarak yaptırılan Acar Hamamı önünde yer alan kitabede hamamın yapılış tarihi olarak 16. yüzyılda belirtilmiştir. Hamam, gayrimenkul eski eserler ve anıtlar yüksek kuruluna 10 Kasım 1979 tarihinde ve A 2009 sayılı kararıyla tescil edilmiştir. Gördüğünüz gibi güzel bir yapıyla sizlerleyiz. Bundan sonra devam edelim. Başka bir şeyimiz yok zaten size söylediğimiz gibi. Kahramanmaraş'ı anlatmaya kalksak çok uzun. Kısaca söyleyeyim, halk arasında kısası adıyla Maraş diye biliniyor zaten biliyorsunuz. Türk Cumhuriyeti'nin Akdeniz bölgesinde bulunan bir şehirdir. Maraş Muharebesi sırasında işgal direnişine nedeniyle Türkiye Büyük Milli Meclisi tarafından 5 Nisan 1925 tarihinde şehre İskandinav Madalyası verilmiştir. Bu böyle gidiyor. Bayağı bir cümle olarak açıklanıyor. Maraş'taki arkadaşlarımıza geçmiş olsun. Yardımlarımız elimizden geldiğince devam ediyor. İnşallah daha çok büyük zarar vermeden kurtulacağız bunlardan da. Geçmiş olsun herkese ya. O durumda olmak çok kötü bir şey. Ne bileyim ben olmak istemezdim ya da ne bileyim başkasını istemezdim ama kötü bir şey. Hayvanlara kötü, insanlara kötü. Bundan prim kasmak isteyenler insanlar, insanın kötü niyetli insanlar. Vatan hainleri derim ben bu insanlara. Başka bir şey demem. Başka bir şey de yapmam zaten diyemem. Yapamam da. Gücüm yok derim. Ama yapacağım gün gelir, merak etmeyin. İnşallah Türkiye'miz daha güzel olacak. Daha güzel yerlere geleceğiz. Daha güzel şeyler başaracağız. Ben umutluyum ya. Kendim yaptığım projelerimle, başarmaya çalıştığım projelerimle beraber bir şeyler başaracağız. Hem ÜLKELTUR ailesi olarak hem Huniler ailesi olarak. Hunilere de bir zaman sonra başlayacağız. Onu nasıl başlayalım diye düşünüyoruz. Tek kişi olmayacağız aynı onunla da. Onda da bir ekip olarak başlayacağız. İnşallah çok güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Türkiye adına. Yurt dışından Türkiye adına yapacağız. Yurt içinden yurt dışına Türkiye'yi duyuracağız. Ya Türkiye'yi öyle bir yere hale aldıracağız ki artık ne ekonomi derdi kalsın ne de şeyi. Mustafa Kemal Atatürk öngörüşlü biriydi. Ciddi anlamda öngörüşleri çok iyiydi.
İdolümdür, açık söyleyeyim. Herkesin idolü olması lazımdır. Kahramanımdır. Türkiye'nin nasıl kahramanıysa benim de öyle bir kahramanımdır. Onun her dediğini yaparım. Kitaplarında olsun, başka yerlerde sözü geçsin. Onun sözleri kulaklarımda çınlar. Ne bileyim. Mesela benim bir hocam vardı. Derdi ki Mustafa Kemal Atatürk şu kadar kitap okumuştu. Kitabın sayısını, ismini bilmiyorum şu anda. Bir bakayım, hemen geliyorum. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Paşa 3997 kitap okudu. Benim hocam derdi ki bizim önderimiz, liderimiz derdi, idolümüz. Savaş ortasında veya savaş sırasında 3997 kitap okuduysa biz bu rahatlıkla niye bu kitapları okuyamıyoruz derdi. Neden kitap okuyamıyoruz derdi. Ciddi anlamda da öyle. Bize rahatlık batıyor arkadaşlar. Ya günde sadece 50 sayfa okusak bir haftada bir kitap bitiyor. 350 sayfa. En küçük kitap diyorum ya. Bir günde 60 sayfalık bir kitap bitirebilirsin zaten. İnce kitaplar. Ama işte okuyamıyoruz. Bizim insanımız okuyamıyor. Okumalısınız. Okuyun abi. Nereye gidebildiğiniz kadar okuyun. Edebildiğiniz kadar edin. Abi sürekli hayal edin. Ciddi anlamda hayal edin. Albert Einstein dediği gibi hayal etmek başarmanın yarısıdır der. Ciddi anlamda da öyle. Hayal edersin, onun hayalin üzerine koşarsın, hedefler korsun, ona ulaşmaya çalışırsın. Herkesin bir hedef kitabı olsun ya. Benim şahsi düşüncem bu. Hepinizi fazla sıkmak istemem can yoldaşlarım. Hatay, Gaziantep diyor. Evet orası da Kahramanmaraş ve diğer yerler için geçmiş olsun tekrardan. Şu anda bildiğiniz gibi seçim arefesindeyiz. Ciddi anlamda bir şeylik var. Bir ona laf atan var, bir buna laf atan var. Emin olun birkaç gün sonra unutacaksınız. Bakın çoğu insan bu depremi normalleştirdi yani yok gibi. Ama oradaki insanlar eziyet çekiyor hala. Hala sabah yemeğim olacak mı derdindeler. Bilmiyorum ama Türk milletinden tek ricam gözlerini açsınlar artık bir şeyde. Artık gözlerini açıp ve sunsunlar. Kimsenin çobana ihtiyacı yok arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. Eğer çobana ihtiyacınız varsa otlama alanları sizi bekliyor. Artık açın gözünüzü ve bir şeyin ucundan tutun sizler de. Lütfen. Tutun ki yoksa o uç bizim elimizde kalmasın.
Buradan Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Ben ona teşekkür iletebilecek kadar mertebede bir insan değilim belki ama teşekkür ederiz ona. Görüşmek üzere. ÜLKELTUR olarak kanalımıza tekrar bekleriz mi diyeyim. Bak market gibi oldu bu da. Görüşürüz gençler. Dikkat edin kendinize arkadaşlar. Bay bay. Seviyoruz sizi.
If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody